YKZ YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Yunus. Video başlığında da belirttiğim üzere bugünkü konumuz A'dan Z'ye Amerikan turist vizesi başvuru mülakat süreci ve FIFA Pass konusu. Şimdi başlamadan önce belirtmek isterim ki ben yaklaşık 2 yıldır Amerika'da yaşıyorum ve buraya gelmeden önce Amerika'daki yaşamla alakalı YouTube'da birçok içerik izledim. Bu içerikleri izlerken beni en çok yoran şeylerden bir tanesi içeriği yapan kişilerin özellikle videonun ilk 3-5 dakikasında aşırı derecede sıkıcı, anlamsız espriler, kahkahalar, gülmeler, yani bunlara maruz bırakmalarıydı ve ben de 2 aydır içerik üretiyorum. Kendime bunu prensip olarak belirledim. İçeriklerimin hiçbirinde, yani kanalımın diğer videolarına bakabilirsiniz, hiç böyle boş muhabbetlere girmemeye özen gösteriyorum. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Diğer içerik üreticilerinden farklı olarak ben direkt konuya girmeyi seviyorum arkadaşlar. O yüzden hiç öyle işte şunu beğen, buraya tıkla, bak şuraya link bıraktım, böyle yap falan. Ya benim içeriklerimde hiç bunları bulmayacaksınız. Ben direkt konuya gireceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk konumuz FIFA Pass. Nedir bu FIFA Pass? Bildiğiniz üzere 2026 Dünya Kupası Amerika, Kanada ve Meksika'da oynanacak. Maçların çoğunluğu Amerika'da oynanacak. Bu bağlamda da geçtiğimiz günlerde Amerikan Başkanı Donald Trump ve FIFA Başkanı ortak bir basın açıklaması düzenleyerek FIFA Pass adını verdikleri hızlandırılmış randevu sistemini duyurdular. Buna göre Amerika'da oynanacak maçlardan herhangi birinde bir bilet almanız durumunda bu hızlandırılmış randevu portalına erişim hakkınız olacak ve daha erken randevu alma hakkınız olacak böylelikle. FIFA Pass'in önemi nedir arkadaşlar? Yani bu çok büyük bir fırsat bu arada ama bunun önemi nedir? Şimdi normal şartlarda Amerika turist vizesi almak iki adımdan oluşuyor arkadaşlar. Birinci adım online başvuru, ikinci adım yüz yüze mülakat. Şimdi online başvuru yapıp harç bedelini ödedikten sonra yüz yüze bir mülakata girmeniz gerekiyor. İstanbul'daki veya Ankara'daki Amerikan konsolosluğuna gidip mülakata girmeniz gerekiyor. Fakat o mülakata da öyle elinizi kolunuzu sallayarak gidemiyorsunuz. Bir randevu almanız gerekiyor ve o randevu tarihine göre gidiyorsunuz oraya. Lakin bugün randevu almak istediğinizde en erken alacağınız tarih 1,5 yıl sonrasına. FIFA ve Amerika Birleşik Devletleri ortak bir çalışma neticesinde FIFA Pass'i duyurdular ve daha erken bir tarihte, yani maç öncesi bir tarihte randevu alma imkanı sağlayacaklar. Ama burada özellikle belirttikleri şey şu: bu size vize onay garantisi vermez arkadaşlar. Yani sizin maç bileti almanız vize onayı garantisi vermiyor. Bunu özellikle USCIS, yani Amerika Vatandaşlık ve Göçmenlik Servisi resmi sitesinde bunu belirtiyor. Ben bu içeriklerimin hepsini, yani bu videoda geçen konuların hepsini arkadaşlar FIFA'nın ve Amerika'nın ilgili kurumların resmi sitelerinden topladım. Zaten konuların tamamını, yani bu anlatımın bittikten sonra ekranımı size yansıtarak göstereceğim. Orada da zaten göreceksiniz. Hep resmi siteler üzerinden bu konuları size aktaracağım. Şimdi buraya kadar anlattıklarımız neydi? FIFA Pass nedir? Erken randevu erişim sistemi. Neden önemli? Çünkü özellikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için randevu almak gerçekten çok zor. Yani 1,5-2 yıl beklemeniz gerekiyor. Bu bağlamda 2026 Ocak'la tahminim benim Mayıs arasında, yani 5 ay içerisinde bence o 5 aylık süre içerisinde randevu verecekler. O yüzden çok önemli. Şimdi bunun için öncelikle bilet almamız gerekiyor. O yüzden ben şimdi size ekranımı yansıtacağım ve bilet nasıl alınır onu göstereceğim.
Bunun için FIFA'nın resmi sitesine giriyoruz. Buraya tıkladıktan sonra zaten bakın ana sayfada direkt göreceksiniz. Şurada More Information'a tıklıyorum. Buraya geldiğim zaman da Ticket sayfası var. Buraya tıklıyorum. Ticket sayfasına girdiğimizde de şöyle bir hemen aşağı kaydırıyorum. Bakın şurada Marketplace'in altındaki yere tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar, siz buraya tıkladığınız zaman sizden bir hesap kurmanızı isteyecek. Ben önden bir hesap kurmuştum. Şimdi videoda çok uzun olmasın diye bunu da eklemedim buraya. Çok basit zaten. Direkt hesap oluştur diyorsun. Adın, soyadın, adresin, bir e-mail adresini giriyorsun. Bu kadar. Hesabın oluşuyor zaten. Başka herhangi bir şey yapmıyorsun. Şimdi bu sayfa açıldığı zaman burada bakın demiştim ya hani Amerika'da, Kanada'da ve Meksika'da bu maçlar oynanacak. Amerika'nın 11 farklı stadyumunda bunlar oynanacak. Şimdi burada size hangi stadyuma gitmek istediğinizi soruyor. Mesela Dallas Stadyum. Bu arada burası bana baya yakın yani. Boston mesela, işte örnek veriyorum. Burası Meksika. Houston, Texas'a bağlı. Kansas, Los Angeles, Mexico City. Burası da Meksika'da bir eyalet. Miami. Yani burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kanada'dan veya Meksika'dan bir bilet almayın. Şimdi biz mesela örnek veriyorum, Boston'a gideceğiz. Tıkladım ben buraya. Şimdi buraya tıkladığım zaman bakın işte burada hangi tarihte 13 Haziran, işte 16 Haziran'daki maç vesaire. Buradan herhangi birini seçeyim mesela. Tıkladım buraya. Burada işte biletle ilgili çok kısa bir bilgi veriyor. Buraya geçtim. Şimdi kategori 1 ne diyor? 1058 dolarla 16.000 dolar arasında. Burada da şöyle belirtmiş bu arada. Yani kategori 1'in neresi olduğu, kategori 2'nin neresi olduğu, 3, 4. Yani 4 neredeymiş? 4 şuradaymış. En ucuz bilet o. Hani diyelim ki umurunuzda değil maç. Hani vize almak için bilet alıyorsunuz. O yüzden yani kategori 4 bile iş görür bence. Hani kategori 4 kısmına ne diyorum? Ha, şu an mevcut değilmiş. Kategori 3 varmış. Tamam, ne kadarmış? 989 dolar. Burada hemen add to cart diyorum. Arkadaşlar, resmi sitesinden almaya özen gösterin. Çünkü bu biletleri third party, yani üçüncü parti uygulamalar da satıyor. Ama bu vize mülakatı için bence direkt FIFA'nın resmi sitesinden, yani size şimdi bu linkleri de bu arada açıklama kısmında bırakacağım. Oralardan almanızı tavsiye ederim. Şimdi bu adımda da zaten buy now diyecek. Sonra bizden büyük ihtimal kart bilgilerimizi isteyecek. İşte adres vesaire bunları yazacağız. Sonra buradan da ödeme kısmına geçeceğiz. Ben bu bileti almayacağım. Ben sadece adımları göstermek için bu arada yapıyorum. Burada da artık işte kart bilgilerinizi gireceksiniz ve zaten süreç tamamlanacak. Şimdi arkadaşlar, şu an hızlı randevu erişim portalı açık değil. Bu 2026'nın başlarında açılacak. Hatta onu da hemen bakın size göstereyim. US Visa and Travel Information for FIFA World Cup'ta da bir açıklama var. Bakın burada diyor ki FIFA'nın diyor PASS sistemiyle ilgili süreç 2026'nın erken tarihlerinde ticket holder, yani bileti olanlar için bunlar paylaşılacak diyor. Yani şu an sistem kapalı demek istiyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya madem bu sistem açık değil, niye bize şu an bilet al diyorsun? Şöyle, Ben şunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, Trump'ın gelmesiyle beraber Amerika'ya bütün girişler çok sıkıntılı, tamam mı? Yani legal bile gelmek neredeyse burada zor yani. Vize almak zaten özellikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız o süreçler çok zor. Yani dediğim gibi sadece 1,5 yıl bekliyorsunuz yani. Bu sadece Türkiye'de özgü bir şey değil. Dünyanın yani diğer ülkelerinde de Amerika'ya gelmek isteyen kişiler için de bu süreç aynı zorluk seviyesinde. 2026 Dünya Kupası Amerika'ya vize almak isteyenler için büyük bir fırsat. Çünkü turist vizesi deyip geçmeyin arkadaşlar. Turist vizesi dediğiniz zaman siz buraya yasal bir şekilde gelebiliyorsunuz. Sonradan statü değişikliği yapabilirsiniz, evlenebilirsiniz, öğrenci vizesine geçiş yapabilirsiniz, yatırımcı vizesi alabilirsiniz. Yani bu bir başlangıç oluyor bir nevi. Bundan kaynak maç biletlerinin hızlı tükeneceğini tahmin ediyorum. Şimdi biletimizi aldık ve FIFA Pass için artık bekleyeceğiz. Yani bu maili almayı bekleyeceğiz. Şimdi hızlıca hemen turist vizesi için başvuru yapmamız gerekiyor. DS-160 adında bir form var. O formu online doldurmanız gerekiyor. Bu form yaklaşık 8-9 aşamadan oluşuyor arkadaşlar ve doldurulması nereden baksanız 20 dakikayı falan buluyor. Bayağı bilgiler soruyorlar bu arada. Çok bilgi soruyorlar. Şimdi adım adım bu formu beraber dolduracağız. Buraya geldim. DS-160 yazdım. Hemen bakın direkt çıkıyor zaten DS-160. Şimdi bu sayfaya geldik. Burada diyor ki nereden bu vizeye başvuru yapacaksın? Onu tıkla. Burada şöyle bir bilgi vereyim. Arkadaşlar eskiden mesela Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınız ama gidip Yunanistan'da Amerikan konsolosluğuna gidip mülakata girebiliyordunuz. Böylelikle tarih derdiniz de ortadan kalkmış oluyordu. Bunu kaldırdılar. Artık vatandaşı olduğunuz ülke veya resmi adresinizin bulunduğu ülkedeki Amerikan konsolosluğuna gitmeniz gerekiyor. Yani diyelim ki örnek veriyorum. Siz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınız ve aynı zamanda da Almanya'da oturum izniniz var diyelim. Adresiniz var. Yani o da resmi bir adresiniz var. Siz ya Türkiye'den ya da Almanya'daki Amerikan konsolosluğuna gidip başvuru yapabiliyorsunuz artık. Ama eskiden böyle bir kural yok. Şimdi biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. O yüzden buraya Türkiye'yi seçeceğiz. Geldim. Şöyle bir T'ye basarsam evet buldum. Şimdi Türkiye'de iki tane konsolosluk var. Bir Ankara, bir İstanbul. Ben daha önce İstanbul'da oturuyordum. O yüzden ben İstanbul'dan devam edeceğim. Tıkladım buraya. Ve sonra bizden buradaki mevcut güvenlik kodunu yazmamızı isteyecek. Start an application, yani bir başvuru başlat diyorum. Girdim buraya. Şimdi bakın burada da hemen bir form veriyor ve bu formda da okudum, anladım ve diyoruz. Buraya bir güvenlik sorusu atamanızı isteyecek. Annenizin annesinin adı nedir? Babanızın babasının adı nedir? Mesela geldim buraya, ben cevaba Yunus dedim. Bunu unutmamanız gerekiyor. İlk başvuruya başladığınız zaman size hemen gördünüz mü? Burada bir application ID, başvuru ID numarası hemen atıyor. Bunu kaybetmemeniz gerekiyor. Şöyle, bunun sebebi şu. Bu form çok uzun. Yani 20 dakikanızı alacak sizin ve bazen bazı bilgilere durup bakmanız gerekecek. Ama siz bunu baktığınız zaman site bir dakika sonra kendine refresh atıyor ve başa atıyor kendini. Başa attığı zaman siz sayfanın o kaldığınız yere gidebilmeniz için sizden application ID'yi soracak. O yüzden ben bunu bir yere not alıyorum. Tamam, bu bir yerde kalsın. Şimdi bunu da unutmayacaksınız. Burada devam diyeceğim. Surname, adımı soyadımı Yazdım. Native alfabede böyle bir şey yok benim diyorum. Daha önce hiç farklı isim kullandım mı? Hayır, kullanmadım. İsmini telaffuz eden bir telekod var mı? Buna da hayır diyorum. Cinsiyetimizi soruyor. Cinsiyetimizi girdik. Medeni durumumuz evli. Ne diyor? Doğum tarihimiz gün, ay, yıl şeklinde buraya giriyoruz. Nerede doğdun? Bizde eyalet olmadığı için yani direkt şehir, ülkeni seçiyorsun. Burada tekrardan T'ye bastım. Geldim buraya. Türkiye'yi buldum. Tamam mı? Şimdi ne diyorum? Bak burada save diyeceksin. Yani save de diyebilirsin. Bunu yapmak önemli çünkü dediğim gibi sayfayı eğer böyle bir dakika böyle hiç hareket etmeden bırakırsan refresh atıyor ve bütün bilgileri bir daha doldurmanı istiyor. O yüzden save diyorum. Şimdi sonraki sayfaya geç diyorum. Ne diyor burada? Sen hangi ülkenin vatandaşısın? Onun bilgilerini soruyor şimdi. Mevcut vatandaşlığın haricinde başka bir vatandaşlık taşıyor musun? Yani çifte vatandaş mısın demek istiyor. Değilim abi. Peki diyor hani daimi oturum iznin var mı farklı bir ülkelerde? Yok abi. Benim başka herhangi bir şeyim yok. National Identification Number. Hayır, yok. Social Security Number Amerikan vatandaşları için veya Amerika'da daimi oturum izni olanlar için verilen bir şey. Bu da yok. Taxpayer de şu oluyor. Diyelim ki siz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınız ama Amerika'da bir şirketiniz var. Bir vergi numaranız var yani. Eğer varsa yazıyorsunuz. Yoksa da zaten gene buna da aynı şekil yok böyle bir şey deyip devam ediyorsunuz. Neyse, bir sonraki adım diyorum. Diyor ki sen Amerika'ya hangi vize türüyle gelmek istiyorsun? Buraya geldim. Diyorum ki ben B tipi. Başta da söylemiştim. İş ve turistik amaçlı olan B tipi vize istiyorum. Burada da diyor ki hangi tip istiyorsun? Yani business, turizm veya ikisi beraber mi? Biz B1, B2 alalım. Senin diyor spesifik bir tatil travel planın var mı diyor. Biz buraya evet diyeceğiz. Yani ben planlı geleceğim oraya. Şimdi bilet aldık ya. Hani orada tarihler de vardı ya. İşte bileti almanın bir diğer önemi de o. 18 Haziran 2026 tarihindeki maça gideceğiz diyelim. 2 gün önceden Amerika'da olmam iyi olur. Çünkü geldim, konakladım vesaire. Yani 16'sında Amerika'da olacağım gibi düşünelim. Planlı ya bu. Uçuş numaram var mı diyor. Şimdilik belli değil. O yüzden buraya boş geçebiliyoruz. Nereye geleceksin? Orada da hani Boston'ı mesela biz almıştık ya. Buraya Boston yazacağım. Peki ülkemi ne zaman terk edeceksin diyor. Şimdi diyelim ki bir maça tek katılacaksınız. Sonra geri gideceksiniz. Şimdi maç 18'inde bitti diyelim ve sen ondan başka herhangi bir maça gitmeyeceksin diyelim. Yani doğal olan nedir? Hemen maç bittikten sonra, çünkü niyetin senin o maça gitmek ya, 19'unda ülkeyi terk et. Ya sen 19'unda çıkış yapacağım diyeceksin. Ben geldim buraya 19 Haziran 2026. Burada da işte hani ülkeyi terk ederken alacağım biletim varsa işte onun numarasını yaz diyor. Yok şu an. Nereden tekrardan çıkış yapacaksın? Boston'dan. Amerika Birleşik Devletleri'ne geldiğinde nereleri ziyaret edeceğini yaz diyor bana. Ben buraya gene Boston diyorum. O stadyumun adını da yazabilirsiniz. Veya Başka planınız vardır. Siz farklı farklı yerlere gideceksiniz. Buradan add another deyip örnek veriyorum. Diyelim ki siz bir de Los Angeles'taki yere de gideceksiniz. O zaman buraya işte Los Angeles'taki o stadyumun adını da yazabilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde kalacağın adresi yaz diyor. Arkadaşlar, burada da şunu yapın. Mesela Boston'da maçın olacağı stadyumun yakınlarında bir otel Google'dan bakalım şimdi. Öncelikle bakın şimdi Boston Stadyumu bulacağım buradan. Burada adresini buldum. Şimdi buraya şöyle bir şey yapacağım. Hotels diyeceğim. Mesela Booking'den girdim. Burada kalacağınız, örnek veriyorum. Diyelim ki Hilton'da kalacaksın. Hilton'a tıkladım. Hilton'un burada adresini bulacağım şimdi. Şöyle hızlıca hemen adresini alalım bunun. Neymiş abi? Bak, bunun adresi burada yazıyor. Gördün mü? Aldım abi bu adresi. Geldim hemen buraya. Buraya çok acil gelmemiz lazım. Yoksa bu sayfa dediğim gibi şey oluyor. Şimdi diyor ki yapacağım bu gezinin ödemelerini kim yapacak? Self. Yani ben kendim yapacağım diyorsun. Sonra next diyorum. Seninle beraber yolculuk yapacak birisi daha var mı? Ben buraya no diyorum. Varsa buraya yes tıklıyorsun. Bir sonraki adıma geçiyorum. Daha önce hiç Amerika'da bulundun mu? Hayır. Daha önce Amerika vizesine bir başvuruda bulundun mu? Hayır. Daha önce Amerika vizesinde red yedim mi? Hayır. Daha önce hiç USCIS yani Vatandaşlık ve Göçmenlik Servisini göçmenlik dosyası doldurdun mu? Gönderdim mi? Hayır. Ev adresini yaz diyor buraya. Yetmediği yerde bu altıda yazabiliyorsunuz bu arada. State yok. Diyor ki senin posta adresinle ev adresin aynı mı? Evet diyorum. Telefon numaran ne diyor? İkinci telefon numaran var mı? Hayır. Diyor ki son 5 yıl içerisinde bu yukarıda yazdığın numara haricinde farklı bir numara kullandın mı? Hayır. E-mail adresini yazar mısın diyor. Son 5 yıl içerisinde farklı bir e-mail adresi kullandın mı diyor. Hayır. Var mı diyor sosyal medya. Mesela Instagram'ım var. Tamam, buraya da linkini yaz diyor. Yunus Korkmazer. Varsa diğer bütün sosyal medya hesaplarınız buraya eklemeniz gerekiyor. Bunun haricinde belirtmek istediğiniz size ait bir web sitesi var mı? Hayır. Şimdi burada diyor ki pasaport tipini yaz. Yani regular, official, diplomatic. Ben normal standart yani bir vatandaşım. O yüzden regular'ı tıklıyorum. Burada doküman numaranı yazıyorsun. Bizde book number yok. O yüzden buna tıklıyorsun. Verilen ülke burası. Pasaportu aldığın yer neresi? State yok bizde. Bu veriliş tarihi. Veriliş tarihini yazıyorsun buraya. Bu da son kullanım tarihi. Mesela 10 yıllık pasaportun varsa işte nedir? 2034. Senin de hiç kaybettiğin veya çalınmış başka bir pasaportun var mı? Hayır. Amerika'da kontak haline geçebileceğim bir şahıs veya bir organizasyon, yani bir yerin bana bir numarasını, bir adresini ver diyor. Diyelim ki bir contact person yok. Yani kontak haline geçebilecekleri birisi yok. O yüzden ikinci seçeneği seçmek zorundasınız. Buraya da organizasyon name, yani buraya otelinizin adını yazabilirsiniz bu arada. Telefon numarasını gene Maps'ten bulup buraya yazabilirsiniz. Next diyorum. Babanın adı, babamın doğum tarihi. Baban Amerika'da mı? Hayır. Annenin adı, annenin doğum tarihi. Annen Amerika'da mı?
Hayır. Diyor ki hani yasal bir ebeveynin veya bir işte koruyucu aile gibi bir şeyin var mı Amerika'da? Herhangi bir şekilde Amerika'da hani bir bağlantın olduğu bir işte aile yakının birisi var mı? Yok. Geçtim. Şimdi evliyiz diye seçmiştik ya. Eşinin adı soyadını soruyor. Sonra burada da okul ve work education information, yani işte çalışma, eğitim vesaire. Senin mevcut mesleğin nedir? Yani ne işle uğraşıyorsun? Şimdi buradan sizden mevcut çalıştığınız iş yerinin veya eğer öğrenciyseniz okulun adını soruyor. Şimdi mesela ben işte mesleğe computer science dedim. Yani bir yerde çalıştığınızı varsayalım. İşte işletmenin adı ne olsun? Örnek veriyorum. Vatan Computer. İşte Vatan Computer'ın adresi neyse onu yazarsınız. Ne zaman başladınız buraya? Mevcut para biriminizle aylık gelirinizi yazın. Yani maaşınız 100 bin ise buraya 100 bin yazın. Yani bunu dolara çevirmeyin diyor yani. Burada da diyor ki çok kısa görevlerini tanımla diyor. Yani sen ne iş yapıyorsun burada? Diyelim ki software developer. Devam ediyorum. Daha önce farklı bir yerde çalışıyor muydun? Yani bundan önce de bir yerde çalışıyor muydun? Evet dersen burada soruyor. Ve varsa farklı çalıştığınız yere hep add another deyip ekliyorsunuz. Örnek veriyorum, 3 farklı işletmede çalıştınız, bunları ekleyebilirsiniz. Burada da şunu diyor. Orta öğretim veya üstü bir eğitim aldınız mı? Tek tek okullarınızın adını soruyor. İşte burada da şöyle yapıyorsunuz. İlkokul, ortaokul, lise neyse, üniversite, hepsini tek tek burada adreslerini girmiş. Diyeceksiniz ki ben açık öğretimden mesela mezunum. Onu da yazabilirsiniz. Yani açık öğretim mesela nedir? Anadolu Üniversitesi veya işte Atatürk Üniversitesi diyelim. Onların mevcut adreslerini yazabilirsiniz o kısımlara. Şimdi devam ediyoruz. Sen diyor herhangi bir gruba üye misin? Hayır. Konuşabildiğin dilleri yaz. Son 5 yıl içerisinde farklı ülkelere seyahat ettin mi? Burada diyor ki herhangi bir işte böyle sosyal, hayır kurumu gibi böyle bir yerlere falan üye misiniz? Senin diyor herhangi böyle bir özel bir yeteneğin var mı? Orduda görev yaptın mı? Ben mesela askerliğimi yaptım ben. Ben buraya evet dedim ve burada da evet dediğiniz zaman ne zaman girdin, ne zaman çıktın, bunları giriyorsunuz. Paramiliter bir gruba üye oldun mu daha önce? Hayır diyorum. Senin diyor bulaşıcı herhangi bir hastalığın var mı? Hayır. Herhangi bir mental veya fiziksel bir sıkıntın var mı? Hayır. Şu an veya geçmişte bir uyuşturucu bağımlılığın oldu mu? Hayır. Hiç gözaltına alındın mı? Hayır. Kanuna aykırı herhangi bir şey yaptın mı? Hayır. Burada diyor ki Amerika'ya fuhuş veya işte yasa dışı bir iş yapmak için mi geliyorsunuz? Ya bu arada arkadaşlar bunun gibi bir sürü saçma sapan sorular gelecek. Ben o yüzden bunların hepsine hayır diyeceğim de. Yani aslında diyeceksiniz ki ya birisi diyelim ki fuhuş yapmak için gidiyorsa bile ya buraya evet der mi? Bunun olayı da şu. Şimdi Amerika'da her şey beyan esasıdır. Senin burada gireceğin her şey senin beyanındır. Ve sen diyelim ki turist vizesi aldın. Gittin Amerika'ya. Mesela burada ne diyor? Sen herhangi bir paramiliter bir gruba üye miydin? Diyelim ki üyesin ama oraya no dedin. Turist vizesini aldın. Amerika'ya geldin gittin. Bir şekilde Amerika senin sonradan paramiliter bir gruba üye olduğunu fark etti. Vizeni iptal edersin. Ve bir daha da ülkeye giremezsin zaten yani. Yalan beyanda bulunuyorsun yani. Bunların hepsine no diyebilirsiniz. Hepsi böyle işte. Fuhuş yapmaya mı geldin? Şunu mu yapacaksın? Şu gruba üye misin? Herhangi bir eylem planın oldu mu? Video uzamasın diye ben böyle hızlı hızlı yapıyorum. Sadece dikkat etmeniz gereken şey, sayfada çok fazla hareketsiz kalırsanız sayfa başa sarıyor.
Bir sonrakinde fotoğraf yüklemenizi isteyecek. 2016'dan beri diyor işte gözlükle beraber çekilmiş resimler kabul edilmez diyor. Şimdi buraya fotoğrafınızı yükleyebilirsiniz ve bak burada bir tool var. Bu tool'dan da zaten bak gösteriyor. Ölçüsü, kaça kaç olacağı, son 6 ay önce çekilmiş olması gerektiği, işte arkası beyaz olacak. Bununla alakalı bütün şeyleri zaten gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bak burada Photo Cropping Tool diye bir şey var. Bu da şu oluyor. Diyelim ki böyle bir resminiz var ama bu resmi tam bu istenilen ölçüye getirttiremediniz. İşte buna tıkladığınız zaman bak burada şuraya tıklıyorsunuz. Şurada Photo Tool diye bir yer var. Buraya tıklıyorsunuz. Burada resminizi seçiyorsunuz. O resminizi seçtikten sonra bu tool o Amerika Göçmenlik Dairesi'nin istediği ebat, boyut, işte ölçüye göre o resmi yapıyor ve bilgisayarınıza kaydediyorsunuz. Ama bunu yüklemek de zorunda değilsiniz bu arada. Yani siz illa bir resim yüklemek zorunda değilsiniz. Vize görüşmesine gittiğinizde yanınıza iki tane fotoğraf göstermenizi isteyecek. Bunu şimdilik atlamak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani buraya alakasız bir resim mesela yükleyelim. Bak burada continue without a photo. Yani burada diyor ki senin diyor işte bu foton iyi değil diyor. Kendinle beraber 5'e 5 bir resim getireceksin diyor. Bir sonraki adımda da artık review. Yani şu adıma kadar doldurduğun bütün o şeylerin genel bir ön izlemesini yapacağız şimdi. Sonra bunların hepsini eğer doğruysa next diyoruz. Hepsine next diyeceğiz. Yani tek tek böyle ön izleme yaptık bunlara. Birisi sana bu formu doldururken yardımcı oldu mu? Yani buna yes veya no diyebilirsiniz. Çok önemli değil. Ben no diyorum. Şimdi artık e-imza kısmı burası. Ben okudum, anladım vesaire. E-imza kısmında da pasaport numaranızı yazmanızı isteyecek. Sonra buraya da buradaki kodu yazmanızı isteyecek. Şimdi ben bu başvurum alınmasın diye tabii buraya bunu yazmayacağım. Bu artık son adım bu arada. Buraya artık tıkladığınız zaman sizin başvurunuz alınacak arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra da o e-mail adresinize bir mail alacaksınız. İşte sizin US Department of State'e bir DS-160 formu doldurduğunuzu, ondan sonra application ID'nizin şu şu olduğunu gibi böyle bir genel bir özet e-mail alacaksınız. Sonraki adımda ise harç bedelini ödemek var. Yanlış değilsem 185 dolar falandı. Şimdi onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Onu da göstereyim hemen.
Bunun için öncelikle USA Travel Docs sitesine gidiyoruz. Bu arada bu linklerin hepsini açıklama kısmında bırakacağım ben. Buradan T yani Türkiye'yi bulacağız. Türkiye Cumhuriyeti'ne tıkladım. Sonrasında göçmen olmayan kişi vizesine geliyorum. Çünkü turist vizesi göçmen olmayan vize statüsüne giriyor. Buraya tıkladım. Şuna kapat diyorum.
Buradan vize girişi diyorum. Bu açılan sayfada şimdi kaydola tıklıyorum. Burada bir hesap kurmam gerekiyor. Şimdi burada kendinize bir kullanıcı adı, mesela örnek veriyorum Yunus Korkmazer. Sonraki adımda hesabınız için bir şifre belirliyorsunuz. Burada e-mail adresinizi gireceksiniz. DS-160 formunu doldururken girdiğiniz e-mail adresinizi girmenizi tavsiye ederim. Sonrasında hesabınızın güvenliği için 3 farklı güvenlik sorusu ve cevabını isteyecek sizden. Sonra Create'e tıkladığınızda burada bir hesabınız oluşacak. Şimdi arkadaşlar benim bir başvurum olmadığı için ben burada herhangi bir hesap açmıyorum. O yüzden size bir sonraki sayfalarda neler olduğunu sadece sesli anlatabileceğim. Yani görsel olarak gösteremeyeceğim ama çok basit. Hani bir application numarası vardı ya DS-160 formunda. Bir sonraki adımda sizden bu başvuru formunuzun numarasını isteyecek. O numarayı oraya yazdığınız zaman orada ödeme yapacağınız seçenekler de çıkıyor. Normal herhangi bir işte Garanti, Yapı Kredi vesaire kredi kartınızla ödeme yapabiliyorsunuz. Orada tutar dolar çıkacak ama siz kart ödeme yaptığınızda kura çevirip TL olarak çekecek zaten. Sonraki adımda ise randevu almanızı isteyecek ama siz randevuyu almayın. Çünkü siz zaten 2026 Dünya Kupası'na bilet aldığınız için sizin bu tarafta bir randevu almanıza gerek yok. Size 2026'nın büyük ihtimal Ocak aylarında hızlı randevu sistemi için portal açılacak. Arkadaşlar bu video çok uzun oldu. Ham hali 1 saat 45 dakikaydı. Yani özellikle videonun sonlarına doğru belki bazı kısımları atlamış olabilirim veya bazı yerleri kendim zaten bildiğim için anlatmamış da olabilirim. Böyle bir eksiklik varsa şimdiden affola. Ama eğer gözden kaçırdığım veya varsa sizin bu konu hakkında farklı sorularınızda lütfen yorumlara yazın. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Umarım video işinize yaramıştır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.